Öldükten sonra ruh nereye gider? Kabirde azap mı var, cennet mi? Bunu sadece Kur'an'dan öğrenelim. Melekler, güzel yaşayanların canlarını güzel bir şekilde alırlar. Derler ki, selam size. Yaptıklarınıza karşılık girin cennete. Nahl 16-32. Ama inkar edenlerin canlarını alırken onların yüzlerine ve sırtlarına vururlar. Yakıcı azabı tadın. Enfal 8-50. Sonra bir bekleyiş başlar. Kur'an buna berzah der. Ölümle diriliş arasında bir perde. Nihayet onlardan birine ölüm geldiğinde der ki, Rabbim, beni geri gönder. Hayır, bu sadece onun söylediği bir söz. Onların önünde ise yeniden diriltilecekleri güne kadar berzah vardır. Mü'minun 23, 99, 100. Kur'an'da kabir azabı ifadesi geçmez. Azap, kıyamet günü başlar. Her can ölümü tadacaktır. Kıyamet günü yaptıklarınızın karşılığı size tas tamam verilecektir. Ali İmran 385. Yani ruh ölümden sonra bir bekleyiştedir. Kabirde ne azap ne cennet. Berzahta bekleyiş vardır. Asıl hesap günü mahşerdedir. Allah'ım, ruhlarımızı imanla teslim olanlardan eyle. Bizi sadece sana teslim olanlardan kıl. Amin. Bu duaya amin diyorsan yoruma yaz.